Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız, sevdiğiniz biri bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi. Çünkü bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hani birini çok fazla düşündüğünüzde karşınıza çıkar ya da o kişi sizi arar ya, aynı onun gibi. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız aklınızdaki kişiyle ya da zamanla ilgili belki de bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Tamamen sizin enerjinizle ve sizin şansınıza. Sırayla ikisine de bakacağım. Bir tane puanlı fincanı vardı. Bir tane de çiçekli. Ara ara bunları sık sık kullanıyorum aslında. Ara ara demeyeyim. Aynı fincanlar çok videom olduğu için. Bu arada yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan da bir tanesini izleyip herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve videolarımı gerçekten beğeniyorsanız beğene basarak beni de destekleyebilirsiniz. Şimdi ben sırayla ikisine de başlayacağım. Beni bilen bilir. Ben çiçekleri çok sevdiğim için ilk önce çiçekli olandan başlamak istiyorum. Şimdi bakalım ilk önce çiçekliyi seçenler için falımızda neler çıkacak? Enerjisel olarak bakalım en çok ben neyi hissedeceğim ve gerçekten sizin şansınıza. Şimdi büyük bir sıkıntı atlatmış olabilirsiniz. Büyük bir sıkıntı çıktı. Yani böyle atlatılmış. Artık hani böyle belki izi kalmıştır psikolojik olarak anılarda vesaire ama çok fazla da böyle bir gözyaşı dökmüş. Bence bir olay atlatmış ya da bir olay başınızdan geçmiş olabilir. Bir kavga, ayrılık, bir tartışma, bir problem, bir sağlık sorunu. Büyük bir problem atlatmışsınız. Ee, ama artık böyle e, bakalım durumlar ne halde. Böyle bir hayaller var ilk önce. Yapmak istediğiniz planlarınız çıkmış. Demek ki hani o hep şeydir ya, böyle çok yağmurlu günün arkasından güneş doğar. İşte böyle çok sıkıntılı şeylerden sonra eğer hayata karşı planlarımız, hayallerimiz varsa tutunuruz hayata ve tekrar devam ederiz. Bir şey çok fazla belinizi bükmüş. Bakın tam böyle hane kısmında beli artık iyice bükülmüş bir insan. Demek ki yaşadığınız olaylardan dolayı şu aralar kendinizi böyle biraz güçsüz hissediyor olabilirsiniz. Hani böyle omuzlarınıza çökmüş hayat sanki böyle biraz dik durmakta zorlanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bence önünüzde böyle bir, bir biri böyle düşmüş gibi. Yani bu e, elinizin avucunuzdan kaçmış bir insan, bir ayrılık olabilir. İşte bir yani bir kayıp, bir nasıl diyeyim ya da bir iş imkanı, bir şey kaçırmışsınız hayatta sanki. Yani böyle e, hiç eski tadı vermiyor ya da eski özle, yani eskisi gibi de değil gibi de olabilir. Bir şey sizi hem üzmüş hem biraz yormuş. Bu, bu falda en çok böyle bir, ama artık e, bir haber gelecek size ve aydınlanma zamanı bence. Hani böyle hayaller çıkmış ki onlar için tutunup onlara belki yol alacaksınız. Böyle ayağa kalkmaya çalıştığınız bir dönem. Başlangıcı sanki ayağa kalk, kalkacağınız dönemin başlangıcı gibi çıkmış.
E, dikelmeye, hani böyle dik durmaya çalışan daha doğrusu biri var burada. Beli bükülmüş ama ayağa kalkmak üzere. İnşallah en yakın zamanda güçlenirsiniz ki bakın şurada böyle e, belki de ışıktan yansımayabilir ama kocaman bir goril çıkmış burada. E, çok yakın zamanda belki de böyle bir iki ay içerisinde, iki hafta içerisinde böyle kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Hani bazıları için zaman gerekir, iki ay gerekir ama bazıları iki hafta içerisinde yaşadığı olayın ağırlığına göre değişir insanların. Hani bazen küçük şeyler atlatırsak daha çabuk toparlanırız ama bazen etkileri uzun sürebilir. E, iki süresi var sanki ama ondan sonra böyle bir goril gibi de güçleneceksiniz. Hani e, bir konuda siz, yani mesela diyelim ki çok canınız sıkıldı, ailevi problemler yaşadınız falan ama hani şans budur ya, iş konusunda para yönünden yüzünüz gülecek. Hani böyle bir şey sizi güçlendirecek, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bir goril çıkmış ama bir süresi var böyle. Bir iki vadesi çıkmış. Ee, bir yola çıkmak istiyorsunuz ama tek başınıza. Bakın böyle bir yol ve tek başınıza ve düşündüğünüz, henüz planladığınız bir yol. Bu bazı kişiler için işte belki büyük sorunlar yaşadığı için ayrılık kararı almak isteyebilirsiniz. Yalnız yaşamak, yalnız devam etmek yolu olabilir bu. Kimisi için yalnız başına bir okula gitmek, üniversiteye gitmek, yeni yalnız bir işe gitmek, şehre taşınmak, hani ya da yalnız başına bir iş, kendi başına bir iş açıp artık böyle ayaklarının üzerine durmak gibi gibi olabilir ama bir yola koyulacaksınız böyle, hani bir planınız, bir kafanızda yapmak istediğiniz bir şey var. Bu tek başınıza yapacağınız bir şey sanki. Hani başkaları da yok. Önünüz çok ferah. Eğer ki yapmak istediğiniz bir planınız varsa hayata dair, e, hayata geçirin bence. E, çünkü önünüz çok aydınlık çıkmış. E, istediğiniz e, ya da seçtiğiniz yol ferah olacak sizin için sanki. <clears throat> Bakalım başka neler çıkmış. Şurada bir masa başında çalışan insanlar var sanki. Böyle hani eğer ki masa başında çalışıyorsanız iş yeriyle ilgili bir, bir şey duyacaksınız. Ya iş yerinde olan bir olay kulağınıza duyulabilir ya iş yeriyle ilgili size gelecek bir haber, bir şey gelecek ama çok sıkıntılı. Sizin açınızdan çok sıkıntılı değil bir haber duyabilirsiniz iş ortamı ile ilgili. Ama ben çalışmıyorum zaten diyorsanız hani aile içerisinde böyle masa başı ofis ortamında belki çalışan biri varsa onun iş yeriyle ilgili de bir haber gelecek size. Bir iş yerinden gelen bir haber çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada böyle bir e, bu böyle çok bariz böyle bir yılan gibi çıkmış aslında, böyle ayakta duran. Etrafınızda bir insan var sanki böyle sözleriyle sizin canınızı acıtıyor. Yani birileri vardır ya böyle, e, ben şeyi sevmiyorum. Hani bazı insanlar e, sürekli böyle laf söyler. Sürekli böyle e, enerji vampiri gibidir. Yani böyle eksiğinizi kollar, yanlışınızı kollar, bir hatanızı bulmaya çalışır. Bence kötü yürekli insandır bu. Yani hani e, bir insanın eksiğini, hatasını bulup yüzüne söylemek, ille hani size hakaret etmek zorunda değil, ille size küfretmek zorunda değil, ille sizin ilgili böyle bir şeyler ortaya atmak zorunda değil. Yani bence erdemlik ve insanın kendini geliştirmesi şeydir. Hani bir insanın hatasını da görüp sessiz kalıp o hatayı hata örtebiliyorsanız örtmeniz gerekir ama bazı insanlar öyle değildir. Hata arar. Hani bulsam da hemen ortalığa çıkarsam diye. Öyle bir insan da olabilir hani ama belki de gerçekten iş ortamında falan bu patronunuz ya da yetkili biri ise böyle sözüyle sizi kırıyor, üzüyor olabilir. Aile ortamında biri olabilir ama böyle dilini uzatıyor bu kişi artık, yani hani gerçekten sizi üzecek ya da sıkacak bir söz söylüyor gibi. Ama e, bakın onu durduracak bir şey olacak. Böyle arkasında bir şey var onu böyle tutan ve geriye çeken bir şey olacak ve bu kişi artık bunları yapmayacak. Hani artık iş ortamı ile ilgili belki bir, bir durum olur ya da bir uyarı alır ya da işte etrafınızda belki de siz buna mani olacaksınız artık. Hani etrafınızda sizi üzen ve laf söyleyen insanlar varsa belki artık onları durduracaksınız. İzin vermeyebilirsiniz de. Çünkü ben şeye inanıyorum. Bir şey oluyorsa hayatta yüzde elli karşı tarafın, yüzde elli bizim suçumuz vardır. Hep karşı tarafı ben suçlamam. Bir şey olursa yüzde elli bende de vardır diye. Çünkü en kötüsü bana bir şey yapıyorsa zaten ben buna izin verdiğim içindir. Yani siz çok fazla izin vermezseniz, sınırlarınızı çizebilirseniz zaten o çok ileriye gidemez. Tabii hani Allah korusun böyle bela insanlar vardır. Maalesef hani beterin beteri vardır. Bazı insanlar gerçekten hani ne yaparsanız yapın başa beladır. Hani o Allah korusun öyle demeyelim ama öyle olabiliyor da. Onun haricinde diyeyim iş ortamında ya da aile çevresinde falan siz çok iyimser, çok hani böyle çizgilerinizi çizmezseniz, iyimser davranırsanız onlar aynı hareketi yapmaya devam ederler. Belki de onu biraz frenleyeceksiniz artık. Çünkü gerçekten canınızı sıkmış bu kişi, böyle sözleriyle sizi rahatsız ediyor gibi. Ee, şurada bakın baş başa vermiş iki insan var. Ee, bu eğer ki bu falı seçenler için e, yalnızsanız şöyle diyebilirim ki biriyle birlikte olmaya başlayacaksınız ama bunu ilk başta hiç kimseye söylemeyeceksiniz. E, ya herkesin duymasını istemeyeceksiniz ya bazen nazara göze gelmesin diye söylemek istemeyebilirsiniz ama hani kafa kafaya vermiş o kadar uyumlu bir çift ki bu. Hani böyle çok böyle sohbeti güzel bir ilişki olacak. Şimdi ilişkilerin böyle birkaç çeşidi vardır. Bazen aşk ve libido ile yükselir insanlar. O zaman böyle bir çekim vardır sürekli. Ama bir de böyle kafa uyması, hani bu bence benim için mantık daha da önemlidir. Mantıken böyle uzun saatler sohbet edebilmek, onunla hayata aynı pencereden bakabilmek, aynı bakış açısında olmak, birlikte gülebilmek, birlikte saçmalayabilmek, bence ilişki budur mesela. Ha, tabii kişiye göre değişir, herkesin istekleri değişiktir. Kimisi için ten uyumudur, kimisi için sohbettir belki ama hani burada böyle baş başa vermiş hani böyle inanılmaz kumru gibi uyuşuyorsunuz. Hani sizin hayata bakış açınız, aşka, ilişkiye bakış açınız neyse onunki de o aynı şekilde sizi karşılayacak gibi. Bir e, ilişki ama böyle biraz gözlerin gözlerden uzakta yaşamak isteyeceksiniz ilk başta. Böyle ya da e, etrafınızda işte böyle bir ilişkin olduğunu, belki çocuğunuz varsa çocuğunuzun bir ilişkisini öğrenebilirsiniz.
E, kardeşinizin, bir arkadaşınızın hani böyle bir haber de gelebilir size. Bir çift hani böyle ama çok uyumlu olduğunu siz de görünce anlayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hani bunlar birbirleri için yaratılmış. Böyle bir ilişki başlangıcı çıkmış. İnşallah isteyen herkesin hani keşke olabilse ama ruh eşiyle karşılaşabilse, herkes mutlu olsa. Ee, falda bakalım en çok bunlar çıkmış. Yani bu falda aydınlık şöyle aydınlık. İlk başta bir sıkıntınız varmış, atlatmışsınız bence artık. Biraz böyle dik durmaya başladığınız günler ama hani bir şey sizi çok yormuş ve üzmüş. Bir yolun ağzındasınız da demek ki yeni bir başlangıç zamanı. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Şöyle hemen. Bakın burada da çok bariz bir şekilde beli bükülmüş bir insan dik durmaya çalışıyor. Yani bir şey sizi evet üzmüş, artık böyle ayağa kalkma dönüyor. Yine karşınızda bir kişi çıktı burada da fincandaki gibi. Demek ki biriyle ilgili bir şey oldu. Sizi üzen, bağlantılı bir durum. Ee, ama artık böyle toparlanma dönemi, ayağa kalkıyorsunuz. Eğer ki bir kırgınlık, bir küslük, bir kay- kayıp varsa, ayrılık ya da bir şey, bu kişi karşınıza gelip tekrardan bir araya da olabilirsiniz gibi çıkmış böyle. İnşallah sizin için doğru insandır ya da ailenizden biri ise en hayırlı şekilde bir barış olur belki de. Karşılıklı gelip konuşacaksınız bakın böyle biriyle. Ve belki de o size güç verecek. Yani belki de olaylardan sonra gerçekten biri gelecek karşınıza ve hayatta karşı duruşunuzu dikleştirecek. Böyle biri de olabilir belki de. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada küçük bir gemi gibi bir şey çıkmış. Uzun böyle hani deniz aşırı bir yerde bir tanıdığınız varsa o, o kişi gelebilir ama gelemezse de bir haberi gelebilir o kişiden. Böyle bir haber çıkmış geliyor sanki. Bir gemi gibi bir şey çıkmış. İnşallah temiz güzel haber alırsınız. Ee, bence bu fal böyleydi. Bu falın mesajı bir şey sıkıntıya atlatmış biri artık hayata karşı dik durmaya çalışıyor ve dik duracak bence. Ee, bir başlangıç yapacak. İnşallah hani bir sıkıntınız varsa atlatın en yakın zamanda. Ee, ikinci fincanımızı seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle hemen açıyorum ama bu fal zor açıldı. Böyle e, bir dileğiniz var. Çok güçlü bir dileğiniz ve bence gerçek olacak. Böyle zorlanarak açıldı. Ee, bir şeyi karamsarlık yapmışsınız. Mesela o falda öyle değildi. Orada daha aydınlık geleceğe bakıyorsunuz. Burada karamsarlık, kötü bir şey çıkmamış ama karamsarlık yapmış olabilirsiniz. Kafanızda bir şey var. Bakın böyle kafanızda kocaman bir plan var. Ee, burada bir kişi bir kişinin kafasında bir... E, şimdi herkesin hayalleri, ben hayal ve plan, hayali ve planlı olan insanları çok severim. Çünkü hayata daha çok bağlıdır bu kişiler. Daha çok böyle verimli yaşarlar hayatı.
Ona hedeflerine ve hayallerine ulaşmak için çünkü. E, çok güzel bir kafanızda bir planınız var sanki. İşle ilgili olabilir, işte sağlığınızla ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir. Bunu çok çabuk hayata sokacaksınız. E, hayatın içerisine bir bakacaksınız ki istediğiniz şeyi hemen gerçekleştiriyorsunuz. E, çok temiz bir düşünce bu. Çünkü hani sizin de hayrınıza olacak sanki. E, şimdi burada böyle aile içerisinde bir küslük olmuş. Böyle herkes birbirinin arkasını dönmüş ama bu kalabalık bir aile. Hani büyük bir aile içerisinde kuzenler, amcalar, hani belki kardeşler arasında hani böyle iki kişi siz ve biri değil de sanki böyle bir olay olmuş. İş yeri ise bu iş yerinde böyle üç dört kişinin, hani iki kişiden fazla kişilerin bir araya geldiği böyle bir kavga durumu oluşmuş sanki. Ee, oturup konuşacaksınız ve uzlaşacaksınız bu konuyla ilgili. Sanki çözemediğiniz bir problemi oturup böyle uzun uzadıya konuşup çözeceksiniz. Hani belki çok geçmişten kalan, belki çok taze oldu ama böyle bir anlaşmazlık olmuş kişiler arasında bir konuşma çıkmış. Ee, birine böyle avazınız çıktığı kadar böyle bakın ağzınızı açmışsınız, karşınızda bir insan, ya böyle bağıracaksınız ya da bağırmışsınız böyle. Hani artık e, yeter deyip hani bazen içimizde tutarız tutarız. E, ben de çok fazla çok bağırmam gerçi, benim öyle mizacım hani yüksek sesle kavga etmeyi hiç sevmem. Yani karşımdaki anlayabilecekse anlatırım her zaman, anla-, anlayabileceğine inandığım zaman, ama anla-, anlayabileceğini ya da beni o zaman tamamen kesiyorum. Hiçbir konuş, iletişimi de kesiyorum. Çünkü anlamayacağını biliyorum. Kavgada mizacım olmadığım için. Ama bazı insanlar da büyük tartışır, ağzını dolu dolu konuşur, sesini de yükseltir. Öyle de deşarj olur. Onlara da saygım var. Herkesin hani tepkileri farklıdır hayatta. Burada böyle bir şey için tepki göstereceksiniz. İş yeriyle ilgili olabilir, kardeşlerinizden biri, eşinizle olabilir. Hani böyle artık istemediğiniz, isyan ettiğiniz bir durum varsa böyle kocaman ağzınızı açıp böyle karşı tarafla küçük bir tartışmanız olabilir. Ona böyle bir ver yansın şeklinde isyan edebilirsiniz. Eğer hakkınızsa hakkınızı savunun. Hani hakkınızı savunma şekliniz de bazen sesi yükseltmekse, biraz bazen de kişiye göre değişir, karşındaki kişiye göre. Herkes anlamaz böyle ılımlı konuşmadan. Bazısı yüksek sesle anlıyor maalesef. Böyle küçük bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir de böyle hani kırılıp sonradan üzülmeyecekseniz yapın, ama eğer üzülecekseniz de biraz kendinizi frenlemeye çalışın. Her an böyle bir, bir konuda patlama noktasına gelmişsiniz, patlayabilirsiniz gibi. Bakın böyle yüksekte bir yere çıkmış bir insan var. Bu siz ya da çok yakın aileniz, kardeş, çocuk gibi biri ya da anne baba, hani böyle çok uzak değil, çok çekirdek aileden biri olabilir. Bir yükseliş, bir basamağa çıkmış biri var. Basamağın üstüne çıkmış. Hani bu kimisi için terfi, kimisi için bir okulu kazanmak, kimisi için işte yeni bir işe başlamak, hani böyle parası, statüsü bir şey artacak bu kişinin, böyle bir haber gelecek. Mutlu olacaksınız sanki ailece. Hani işse daha iyi bir iş. İlişkisi bitmiş, üzgün biri ise daha güzel bir ilişki. E, parasal açıdan olabilir gibi gibi böyle hani bir basamak atacak hayatındaki bir konuda daha e, mutlu olacaksınız sanki o kişiyle ilgili.
Şurada bir büyük bir ayıcık gibi çıktı. Ee, ayı genelde fallarda böyle şeydir, hastalık gibidir. Böyle ben pek çok söylemeyi sevmem ama etrafınızda böyle bir e, rahatsız biri varsa bir haberini alabilirsiniz ama etraf beyaz çıkmış. Hani sonradan büyük ihtimalle iyileşecek ama bir hasta haberi gibi çıkmış. Böyle kocaman bir ayı panda gibi çıkmış şurada. Ama etrafı bakın çok temiz, ferah, hani sıkıcı bir şey değil ama belki bir rahatsızlık atlatabilir yakın çevrenizdeki biri. Ee, sizle bağlantılı olan biri bu. Ya iş çevrenizde olacak ya da aile ya arkadaş ama çok yakın, hani böyle iletişim içerisinde olduğunuz bir insan sanki. Belki onunla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz bu süreçte. Bir de bakın şurada e, kolunu kaldırmış biri var sanki. Böyle hani böyle kolunuzu kaldırıp güç gösterisi yapmak istersiniz ya, birine böyle gücünüzü göstereceksiniz. Hani bu e, bazen iş yerinde dişinizi göstermeniz gerekir. Hani böyle e, iş hayatı öyledir yani. Yani bazı insanlar hani P R derler ya, çok iyi kendini ifade eder, çok güzel, çirkeflik de vardır bazılarında. Az iş yapar, çok gibi gösterir. İşte e, başkalarının işlerine çomağı da sokabilir bazen. Onlar kötü karakterli insanlar da olabiliyor. Öyle bir şey değil bu ama buradaki böyle birine güç göstereceksiniz. İş yerinde olabilir, arkadaş çevrenizde olabilir, aile ortamında bir, bir konuda böyle hani bir şeyi ya başaracaksınız ya da böyle hani işte ben sana söylemiştim, yaptım, hani işte benim gücüm bu. Hani kendinizi ispat etmek gibi de olabilir ama böyle kolunuzu kaldırıp gücünüzü göstereceksiniz. Ee, iyi bir şey olabilir hayatınızla ilgili. Yaptığınız bir konu, bir iş, diyet, spor, iş, yatırım, kazanç da olabilir ve belki işte gücümü gösteriyorum, işte dediğimi yaptım falan da diyebilirsiniz. Bir güç gösterisi haline gelecek bu durum. Ee, yakın çevrenizde bir insanla böyle e, çok e, önemli bir şey konuşacaksınız sanki ama böyle hani güzel, bu insanla böyle sevgi bağınız var böyle, biri çok kısa biri daha uzun, böyle boy farkı var arada bu kişiyle çok böyle. Ama böyle bakın böyle ağız ağza vermiş çok güzel bir sohbet, güzel bir konuşma içerisinde bulacaksınız kendinizi. Belki de hani iki kişi bir plan olabilir bir şey ama böyle çok hoş sohbet gibi çıkmış, iki kişilik hoş bir sohbet. Yalnız bir şeye karamsar bakıyorsunuz. Hani böyle oğlak burçları için öyle derler. Oğlak burçları kızmasın bana ama hani oğlak burçları genelde biraz böyle karamsar bağışlarlar, bakarlar her şeye. Sonradan değiştir. Asla öyle değilmiş ya, aslında yapabilirmişim, boşuna endişelenmişim derler. Hani burada böyle bir karamsarlık söz konusu var. Bir konuya karşı karamsar bakıyorsunuz ama bence bu ataleti o karamsarlığı atın içinizden. Çünkü hani e, sanki bir sıkıntı yok bu falda. Yani bir ferahlık var. Hatta güzel bir planınız var. Hayata geçirin. Hani öyle bir sıkıntı durumu çıkmamış. Ben tabağa da bakmak istiyorum. Tabakta neler çıkmış bakalım.
Bakın burada tabakta bir hamile kadın çıktı. Yani bu falda en çok belki bu falın da şeyi, mesajı e, hamile bir kadın ve kafanızdaki bir plan var, onu hayata geçirin diyor. E, bir bebek haberi alabilirsiniz. E, hamile bir kadın ve sevinç gözyaşı çıktı altında. E, çok da sevinecek bu duruma. İnşallah tabii isteyen herkese Allah nasip etsin ve gerçekten e, insan o duygu ve ilk duyduğu an gerçekten gözünden yaşlar boşalıyor. Çok güzel bir duygu. Hatta böyle iki üç tane arka arkaya sevindirici haber gelecek. Ailenizle ilgili, sizinizle ilgili çok güzel çıktı. Yani böyle sevinç gözyaşları ile birlikte haber var. E, üç tane çıktı sanki. Hani sizinle bir tanesi bebek haberi olabilir. Bir tanesi başka başka, böyle üç tane ve çok mutlu olacaksınız. Arka arkaya gelecek. Ee, bir konuda çok kararsız kaldığınız bir konuda hani böyle e, güzel bir haber alacaksınız. Belki hani siz karar veremeden işler kendi akışında ilerleyecek ve sevinç gözyaşı dökmüş, dökeceksiniz. Hani aa iyi ki böyle oldu dediğiniz bir durum olacak. İnşallah öyle olsun. Bakın şurada çok bariz maskeli bir insan var. Ee, maske hep şey diyorum ya, böyle hani maske takmış biri var etrafınızda. Size olduğu gibi davranmıyor. Bu kişiyle yüzleşebilirsiniz yakın bir zamanda. Hani ikinci yüzünü, gerçek yüzünü ya da görebilirsiniz. Böyle bir yüzleşme çıkmış, maskesi çıkmış. Hatta bu bence sevdiğiniz biri, altta da bir kalp çıkmış. Hani sevdiğiniz bir kişi için daha da acıdır aslında. Keşke olmasa öyle ama hani sevmediğimiz insanlardan bekleyebiliyoruz her zaman. Çok da sorun olmuyor ama sevdiğimiz insanların ikinci yüzünü görmek bizi daha çok acıtıyor. İnşallah hani böyle çok hayal kırıklığına uğrayamaz, uğramazsınız. Belki de bir hayal kırıklığı çıkmış burada. Ee, kötü yani. Ben şey diyorum bazen insanlarla ilgili iki, iki, üç tür insan varmış gibi geliyor bana. Bir siyah, bir beyaz, bir de gri insanlar. Beyaz insanlar masum, temiz, saf olduğu gibidir. Onlar da hani böyle bir korkusuzca arkadaş olabilirsiniz, partner olabilirsiniz falan filan. Bir de kötü karakterli insanlar vardır. Kötüdür, asidir, sivri dillidir, kavgacıdır ama bilirsiniz. Ona göre hareket edersiniz en azından. Onun kara taraflarını, karanlık taraflarını bilirsiniz. Ona göre de bir e, ilişki ayarlayabilirsiniz. Onda da okeyim yine. En azından rengini belli eden insan. Ama gri insanlar vardır. Hani ya da böyle beyaz gibi gözükür onlar. Gri gibi gözükür ama onlar siyahtır içinde. Ne zaman siyah, ne zaman beyaz olacağını bilmezsiniz. Bence tehlikeli insanlar onlar aslında. Hani böyle iyi gibi gözüküp içinde ne olduğunu belli etmeyen insanlar. E, maalesef e, insanı hayal kırıklığına da uğratır, üzer de, her şey yapar. İnşallah hani çok üzücü bir durum olmaz sizin için. E, bence bu falın e, hamilelik ve bir plan e, ve bu planı hayata geçirin diyor sanki bu fal. Umarım istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz bir hayatınız olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.